Evet, öyle diyebiliriz yani. Böyle düşünmemiştim ama şimdi bu sorunun hatırlatmasıyla o açıdan yani baktığımda ortak pek çok nokta vardır. Tek nokta yoktur ama birinci ya da en önemli ortak noktalarından bir tanesi evet gerçekten zulüm boyutudur. Yahudi devrimciler midir? Rus Bolşevik ihtilalinde Yahudi devrimci çok fazla. Yani bir ara ihtilal yeni başarılmış, belki ilk merkez komitedir Bolşevik Partisi'nin. 20 üyesinden 19 tanesi Yahudi. Ama TÜRK ve Fransız devrimlerinde Yahudi kökenli olanların sayısal ağırlığı, ekseriyeti bu ölçüde değil. Yani 20'de 19, %95 denilecek ölçüde değil. Daha azdır. Bununla beraber evet, yani bizimkinden bahsedecek olursak mesela Selanik Yahudileri, bunlar da açık Yahudiler değil tabii. Onlar da var da böyle Mois Tekinalp gibi tipler. Onlar daha masum sayılır çünkü kimliği belli. Sabetaistler özellikle gizli Yahudiler vardır. Etkinlikleri, nitelikleri sayılarından, niceliklerinden daha fazladır. Ama %95 oranlarında dersek hayır, bu doğru olmaz. Fransız ihtilalinde Yahudi vardır. Gene Fransa'da ciddi baştan itibaren bir Yahudi popülasyonu vardı. Ama Yahudilerden de önemli manevi Yahudi demek olan Mason ürünüdür Fransız ihtilali. Yani bunların içerisinde etnik olarak zaten Yahudi kökenli olanlar da var. Fransız ihtilalinin kilometre taşlarından bahsediyoruz. Stratejik kurmay heyetinden. Etnik olarak Fransız kökenli olsa bile fakat Mason olduğu için manen, zihinsel olarak Yahudileşmiş insanlar, evet, Fransız ihtilalini yapanların neredeyse hepsi. Yani şu an düşünüyorum, ihtilalin babaları içerisinde Mason olmayan var mıydı? Zannetmiyorum.